Evet, buradaki kodu bitirmiştik. Ee, Google'daki sayfayı kapatsak yeterlidir. Öncelikle şu await task delay'i bir deneyelim isterseniz. beş yapalım. Çalıştır diyelim. Ben sunucumda deliyorum, deniyorum. Selam dedim. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi bir geri dönüş olmadı. Bir daha selam yazıyorum. Yine bir geri dönüş olmadı. Çalışmadı daha doğrusu çünkü. Evet, task delay'da bir sıkıntı oluyor. Eksi bir yapıyoruz. Sıkıntı çıkarıyor, o yüzden diyorum yani. Bunlar kalıplaşmış. Bunları yapmak zorundayız. Biz ne yapacağız? Bizim işimize bunlar yaramaz zaten. Bizim işimizi geliştirmek için şunun içi gerekiyor. İçinde yapacağımız kodlar gerekiyor ya da ekstra yapacağımız kodlar. Evet, gördüğünüz üzere e, selam yazdığımda geri dönüş sağlanıyor anında. Peki şöyle bir şey yapacağız. Selamın S'si büyük olur, A'sı büyük olur, o zaman olmaz değil mi? Content ve to lower çekeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız. Şimdi ben başlatıyorum. Evet, böyle de yapsam bize mesaj gelmesi lazım. Ama gelmedi. Evet, hiçbir türlü mesaj gelmiyor. Çünkü to lower dedik ama burayı küçültmemiz lazım. Tekrar başlatalım. Evet. Selam yazdım, geldi. Ee, selam yazdım. Her türlü artık e, çalışıyor, aleyküm selam diyor. Şimdi akıllı bot yap, yapsak birazcık daha kodları arttıralım isterseniz. Else if yapacağız. If yapmayacağız. Çünkü e, else if yapacağız ki botumuzun performansı artsın. Biri tuttu mu diğerlerine boşuna bakmasın. Hepsini if yaparsak botumuz çökebilir. E, çok mesaj gelirse botumuz çöker. To lower dedik. E, eşit eşittir diyelim.
Nasılsın dedik. Ee, burada else if ile komut veriyoruz. Ama bu botumuzu akıllı bot yapmaz. Öğrenen bot yapacağız. Eğer serimiz beğenilirse. Ee, iyiyim. Siz nasılsınız? Şimdi burada ismimizi de söylemesini istiyoruz. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? Bunu şu an hiçbir yere bakmadık. Düşünelim bakalım. Nasılsınız dedim. Burada bir sıkıntı çıkar. Çünkü nasılsın dedik. Ee, nasılsın? Bunu küçültmemiz gerekiyor. Evet, şimdi olacak. Evet, iyiyim. Siz nasılsınız? Geldi. Otomatik direkt asenkron şekilde mesaj atıyor. Gördüğünüz gibi e, bunu kapatalım. Şimdi akıllı bot yapalım. Saati kontrol etsin. Saate göre bir e, geri dönüş sağlasın diye düşünüyorum. Bu mesaj oluştuğunda yapıyor. Biz şöyle bir şey yapalım. E, bunu direkt get result ediyor fakat evet false. Ha, false yapıyor burayı. Bir de şöyle bir şey deneyelim. E yazdığımda görmüyor mesajı gördüğünüz üzere. Eğer if kullanmazsak bir mesaj geldiğinde otomatik olarak bu işlem yapıyor. Biz sabah e, bir mesaj geldiğinde sabah olduğunu kontrol edelim. Şurada e, if açıyorum. Diyorum ki çalışan sistemin saati date time diyelim. Evet. Şimdiki tarihten e, saat alacağız. Now diyelim. Nokta e, hour. Bugünün saati eşit eşittir. Daha doğrusu bugünün saati dedik. Bu kaç olarak algılıyor o zaman? Now hour diyor, değil mi? Şimdi bugünün saatini alıyor. Evet. Şöyle yapalım. Bir dakika. Hour yazdığımda bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ee, ha, bak day in month ay, bu ayın kaçıncı günündeyiz? Evet, o bunlar tamam. Horse değil. No diyeceğiz. Hour dedik. Evet evet. Horse. Evet. Hour e, yani saat kaçtan büyük ise ama bunu bir kere çalıştıracak. Şimdi saat dokuz olduysa e, Mesela şöyle deneyelim. Saat beş ila on arasında atılan bir mesaja karşılık olarak iyi akşamlar desin. Saat on yedi ile saat yirmi arasında. Saatimiz on yediden büyük ise ve datetime now nokta hour yani saat ve küçüktür yirmiden. Küçük eşittir olsun, evet. Küçük eşittir. Saatimiz on yedi ve yirmiden yirmi arasındaysa e, şu if olarak ne diyelim? E nokta mesaj content to lower eşit eşittir iyi akşamlar, iyi akşamlar, yani mesaj iyi akşamlarsa ne yapalım? Await edelim. E mesaj, yani await e, burayı çalıştırıyor. Burayı çalıştırma işlemini yarıyor, öyle düşünün. Yani bunu yapmasak da await demesek de olur yani. Burayı yapmasak da çalıştırır. E mesaj nokta respond e, async dedik. Ne diyelim? İyi akşamlar dedik. Şöyle yapalım. Burada şimdi bir sıkıntı var. Bu çağrı beklenmediğinden çağrı tamamlanmadan geçerli yönetimin yürütülmesi devam eder. Çağrının sonucuna await işlemi eklemeyi düşünün. Burada bizi uyarıyor. Yani demek istediği şu. Bu çağrı beklenmediğinden. Şimdi await işlemi. Şimdi şöyle düşünün. Bir mesaj geldi. Bu mesaj geldiğinde burası çalışıyor değil mi? Ama her mesaj eklendiğinde burası çalışmaya başlıyor. Şimdi kod çalıştı. İki tane adam hızlıca mesaj attı. İki kere mesaj attı. Hızlı mesaj. Hızlıca attı. Çok hızlı attı. İlk attığı mesaj, işte burası çalıştı ilk attığı mesajdan dolayı. Sonra buralar çalışmaya başlandı. Ne dedi? İyi akşamlar dedi. Sonra gönderdi, bir de nokta koydu. Ama noktayı örnek veriyorum. Şöyle yaptı yani. İyi akşamlar dedi örnek. Sonra hemen hemen ardına nokta koydu. Ama noktayı ikinci mesaj olarak yaptı örnek. Şimdi ben iyi akşamlar yazar yazmaz burası çalışıyor. Ama hemen ardında nokta da koydum. Burası çalışırken nokta mesajı geldi. Programın yarısında burası kesiliyor. Async çünkü. Kesiliyor. Hemen tekrar başa dönüyor. Bu sefer nokta mesajını kontrol ediyor. İyi akşamlar mesajını kontrol etmiyor. Ama ben burada await dersem, Bu mesajın atılmasını bekle. Ondan sonra keseceksen kes. Ondan sonra ikinci atılan mesaja bakabilirsin. Ama önce bu mesajın atılmasını bekle. Bunu isterseniz bir deneyelim. Programı çalıştıralım. İyi akşamlar dedim. Bir karşılık gelmedi. Niye gelmedi? To lower ettik. İyi akşamlar. Doğru mesaj. Await'ten dolayı olmuyor galiba. Await etmemizi mi istiyor diye düşünüyorum. Ha, şurada bir sorun var o zaman. Burada bir sorun var. Ee, bu gördüğümüz yerde bir kontrol sorunu var. on yediden büyükse ve yirmiden küçükse demişiz. Saat on yedi yirmi üç. Ee, saat kontrolünde mi sıkıntı var diye düşünüyorum. Bir bakalım. Today ekleyelim. Bir de buna bakalım. Yani selam çalışıyor. Bunu anladık zaten. Ee, nasılsın çalışıyor mu? Çalışıyor. Peki. Bu kodda bir hata var. Ben yanlış yazdım galiba. Neyse, buna bakarız şimdi. Şu kontrolleri yapalım. İyi akşamlar çalışacak mı? Ona bakalım. Çalışacaktır. Evet, çalıştı. Await'i kaldıralım. Bir de bir daha şimdi bakalım. Şöyle. Evet, await çalıştı. Peki await kaldırdık. Şimdi bir bakalım ne olacak. Şimdi çok hızlı bir şekilde nokta koyacağım. Virgül koydum. Evet, sıkıntı çıkmadı. Bunu göremiyoruz ama, e, iki kişi aynı anda mesaj yazarken bu sıkıntı çıkabilir. Mesela nasıl olacak? Bunu çözemedik ama demek istediğimi anladınız. Await, e, Await'in ne, ne, ne anlama geldiğini anladınız. Yani şurayı bekle. Ondan sonra metodu kese, keseceksen kes anlamını çıkarabiliriz. Önce bunun at-, atışını bekle. Sonra devam et kodlara diye desek yeridir. Şimdi iyi akşamlar dedik. İyi akşamlar diyor. Ee, selam olsun. Nasılsın bot? Nasılsın bot? Nasılsın? İyiyim, siz nasılsınız? Bunlar eklenebilir. Bunlar, e, istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz bunları. E, şunu else if yapabiliriz mesela. Uğraştırmayalım. Ya bunlar eklenebilir. Burada birçok kontrol yap-, yapılabilir. Mesela ben şu an beceremedim. Çünkü P H P ile kafamı yordum biraz. C Sharp'a geri dönüş biraz değişik oldu. Ee, saati kontrol ettirerek otomatik mesaj verdirtebilirsiniz. Ee, başka bir şeye gerek var mı? Şimdi botumuzu geliştirelim dedik. Başka bir işleme gerek yok. Ee, nasıl geliştireceğinizi buradan örnek verdim. Else if kullanarak yapabilirsiniz. Bot oluşturma bu kadardı. Eğer seri beğenilirse botumuzu bayağı bir geliştiririz. Dediğim gibi otomatik sabah uyandığında mesaj verir. Ee, otomatik duyurular bile yaptırabiliriz. Mesela veri tabanı kontrolleri yaptırarak veri tabanına biz, e, mesela şey yaparız. Ne deriz? Bir form uygulaması yaparız. Discord botunu, e, şu Discord botunda duyuru yap paneli yaparız. Duyuru yap panelini, e, işte mesela duyuru başlığı, duyuru içeriğini gireriz. Otomatik olarak veri tabanına aktarırız. Botumuz da otomatik olarak veri tabanından bu duyuruyu çeker ve, e, sunucuya duyuru yapar. Bu tür işlemleri vesaire yaptırırız. Botumuzu daha çok geliştiririz. E, yani beğenilirse tabii ki de, çünkü şu an geliştirmekte olduğumuz P H P serimiz var. O seri devam ederken, e, bir sebep lazım ki bu seriye devam edelim. Yani o, o seriyi keselim bir zaman. E, birkaç zamanda Discord Bot serisine devam edelim. Beğenilirse tabii ki de, e, ona göre. İyi akşamlar.